Merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Bugün ko- bir e, videonun konusu siz abone oldukça benim aracım bana bir sürü farklı farklı değişik değişik araçlar geliyor. Lütfen abone olur musunuz? Şu an hiçbir aracım dahi yok. Lütfen abone olun. İşte birisi abone oldu. Acaba kim? Kim o? Kim o? Kim olmuş bakalım? Hmm. Neyse, boş verin. Ba- Hadi arabamızı görelim. İşte bu bir tane araç geldi diyecektim ki bu ne? Bu bir bisiklet ve yeşil rengi. Ben yeşil rengi sevmiyorum. Arkadaşlar, sizin destekleriniz sayesinde benim gördüğünüz gibi bana değişik değişik farklı farklı araçlar geliyor. Lütfen ama lütfen abone olun. İşte biri daha abone oldu. Bakalım bu sefer ne geliyor? İşte bu. Ee, ama bu hayvan bir araç değil ya da bir bisiklet, herhangi bir şey değil. Arkadaşlar, sizin desteğiniz sayesinde bakın gördüğünüz gibi şimdi de at geldi. Lütfen abone olun. Abone olmazsanız ben bu atta çok fena, çok kötü gezeceğim. Herkes bana fakir diyecek. Lütfen abone olun. İşte birisi abone oldu. Bakalım ne geliyor. İşte bu. Sonunda bir araç geldi. Ama bunun rengi kahverengi. He bir de otel arabası gibi bir şey. Camı yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar, sizin desteğinizle bu araba değişecek. Lütfen ama lütfen lütfen abone olun ve destek olun bana. İşte biri daha abone oldu. Bakalım bu sefer ne geldi? İşte bu. Aracım geldi. Ama bu bir otobüs ve ben şimdi yolcu mu alacağım acaba? Acaba ne olacak? Arkadaşlar, sizin desteğinizle bu şoförlükten kurtulacağım. Lütfen destek olun ve beni bu şoför, bu otobüsten kurtarın. Hadi üç, iki, bir. Evet, birisi daha abone oldu. Bakalım ne geliyor? Vay canına, bir Ferrari geldi. Hem de çok güzel bir Ferrari. Üstüne üstlük turbosu da var. Çok iyi. Arkadaşlar, lütfen daha fazla destek olmayın ve bu araçla gezinmeye devam edeyim. Lütfen. Hayır, birisi daha abone oldu. Olamaz. Olamaz. Hayır, olamaz. Bir polis aracım oldu. Şimdi bu bunlar bu araçla suçluları yakalamam gerekecek. Arkadaşlar, lütfen destek olun ve beni bu araçtan kurtarın.
Lütfen bana destek olun. Şimdi bankaya nöbete gidiyorum. Lütfen bana destek olun. Aha, biri daha abone oldu. Bakalım bu sefer ne geliyor? Vay canına. Kırmızı bir tane limuzin geldi ve çok güzel. Lütfen arkadaşlar destek olmayın ve bu limuzinde gezmeye devam edeyim. Lütfen destek olmayın. Bu limuzin çok güzel. Ya da destek olun, daha lüks arabalara geçeyim. Lütfen destek olun. Lütfen abone olup like atın. Lütfen. İşte bir tane bir kişi daha abone oldu. Bakalım ne geliyor. İnanamıyorum. Burada ne böyle? Bu bir Rolls Royce ve çok pahalı bir Rolls Royce. Elmas kaplamalı bir Rolls Royce. Arkadaşlar lütfen abone olun ve bunun daha iyisine geçeyim. Lütfen abone olun. İşte biri daha abone oldu. Bakalım sıradaki aracımız ne geliyor? Wow, Formula bir. Kısacası F bir. Arkadaşlar sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Sizin sayenizde bu Formula arabasını aldım. Sizin sayenizde oldu bu. Lütfen abone olun ve daha fazla daha fazla lüks araçlara geçeyim. Lütfen abone olun. İşte biri daha abone oldu. Bakalım sıradaki aracımız ne geliyor? Ay canına. Bu bir... Bunun adını bilmiyorum. Ama velakin bu da çok güzel bir araç. Arkadaşlar size ne kadar teşekkür etsem azdır. Şeyden da... Sizin sayenizde bu araca sahip olduğum için ne kadar şükretsem az. Arkadaşlar sizin destekleriniz sayesinde bu araca sahip oldum. Ha? Biri daha abone oldu. Bakalım bu sefer ne geldi? Ay canına. Havuzlu bir tane tır geldi. Ve bu çok pahalı. Dünyanın en pahalı aracı bu olmalı. Vay be. Şezlonga gel be. Ben bununla çok iyi şeyler yaparım be. Çok zengin oldum be. Sizin destekleriniz sayesinde çok zengin oldum. Ne? Bir dakika. Tüm destekleriniz gidiyor. Tüm abonelerim gidiyor. Hayır.